Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda insanlara Hermes vereceğiz ve Hermes petinin ne kadar değerli olduğuna bakacağız. Hermes peti eğer değerliyse bakalım bizlere neler verecekler. Ama Hermes petime ayıcık, tilki kiti, Pams veya başka boto olmadığı sürece takas etmeyi düşünmüyorum. Çünkü Hermes petinin ileriki zamanlarda çok çok değerli olacağı düşünülüyor. Bildiğiniz üzere 99 TL'ye gelmişti. Ve bende de iki tane var. Çok değerli olduğu düşünülüyor. Yine dediğim gibi o yüzden takas etmeyeceğim. İleriki zamanlarda bir daha satışa sunulmayacağı da düşünülüyor aynı zamanda. O yüzden değerli olabilir. Şimdi de videomuza geçelim lafı uzatmadan. Hemen Hermes'imi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Hermes'imizi aldık. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi hemen takas yerine gidelim. Sizlerle bakalım bize ne verecekler. Ayıcık olmadığı sürece <laughs> verme. İki tane Hermes'im var zaten. O yüzden çok sıkıntı yapmıyorum. İki tane olduğu için. Evet arkadaşlar, geldim. Bu şekilde Hermes'imizi elimize alalım. Bakın. Hemen biri bana istek attı. Kabul ettim. Hermes'imi veriyorum. Verdim. Yer çekimi botu veriyor bana. Arkadaşlar hayır diyelim, bakalım ne diyecek. Bakalım ne verecek. Yer çekimi botu bende var. Kesinlikle değecek bir şey değil. Arkadaşlar takipçim benimle edit çekmek istiyor. Evet takipçim, hatırlıyorum. Evet. Ben şöyle edit çekip gelelim. Evet arkadaşlar, takipçimle editimizi çektik ve geldik. Shorts'larda o edit de yayında olacak. Bakabilirsiniz. Şimdi birisi Hermes istiyor. Bakalım ne verecek. Videomuza devam ediyoruz. Kaldığımız yer verdim arkadaşlar. Mumya kedi veriyor bana. Hayır diyelim. Teşekkürler. Teşekkürler. Mumya kedi bence değmeyecek bir şey. Şimdi başka biriyle yapalım. Mumya kedi veriyor arkadaşlar. Bu da değmeyecek bir şey. Özür dilerim. Reddediyorum ama kesinlikle Hermes'e değmez. Şimdi başka birini atalım. Burada Mira diye biri var. Şöyle. Bu kişiyle yapmadık galiba. Verdim bilinebilir su tavşanı. Bence çok güzel ama yok.
Arkadaşlar Hermes'e kaykaycı Bulldog veriyor. Ben de iki tane Hermes olduğu için kabul etsem bilemedim. Ona bakımlı köpek verdim. Bakın şu bakımlı köpekten. Hemen scatter yani kaykaycı Bulldog lütfen. Lütfen. Bir daha verelim lütfen. Kaykaycı. Evet. Evet arkadaşlar. Onayladı. Onayladım. Reddetti, biliyordum. Olsun. Çok istiyorum. Kaykaycı bulduk olan biri var mı? Ay, neşeli ayıcık var. Çok istiyorum. O kadar çok istiyorum ki. Kaykaycı buldum. Ve ayıcık. Ben de sadece bir tane vardı. Onu da arkadaşımla ikimiz kullanıyoruz. Evet, şimdi bu dünyadan çıkıyorum. Evet, bir daha giriyoruz. Bakalım neresi olacak. Umarım güzel bir yer olur. Gidiyoruz ve geldik arkadaşlar. Yani. O birine daha Hermes var. Festival kelebeği istiyor. Bakalım ne verecek? Tavşan mı verecek? Acaba? Ay, yanlışlıkla taş isteği yapmışım. Özür. Özür. Hemen sadık dost takası attım. Şimdi Hermes'imize verelim. Tavşan mı? Yoksa mavi kirpi binilebilir arkadaşlar. Kesinlikle değmez. Değmez yani. Son iki kişiyle daha yapıp bitireceğim. Punk tek boynuzu olanı attım. Kabul etmedi galiba. Başka biriyle takas yapıyor olabilir. Bunu atalım. Attım. Bakalım ne verecek şu an. Ayıcığım arkadaşım da. Aa, değmez ya. Çok güzel ama ben kuş türlerini de sevmediğim için değmez. Ben sana falan <laughs> versem. Yok yok, değmez. Teşekkürler. Teşekkür etmeyi unuttum arkadaşlar. Olsun. Şimdi burada at isteyen biri var.
Bu kişi var. Punk tek boynuz. Punk tek boynuza Hermes değer mi? Bence çok güzel ama değmez galiba. Bilmiyorum. Değmez galiba. Punk tek boynuz gerçekten çok özel bir şey. Yer çekimi botu bende var. Şöyle göstereyim. Hayır, teşekkürler. Adrian. Son iki kişi dedik ama olsun. Şimdi hemen Hermes'imizi verelim. Yok. Kesinlikle mavi kirpi değmez. Hayır, teşekkürler. Punk tek boynuz. Arkadaşlar bakalım kedimsi mantikör. Bence punk tek boynuza değer mi? Değebilir. Yani kişiye kalmış. Yani. Bakalım ne verecek. Videonun konusunun dışına çıkmayalım. Karga. Kesinlikle değmez. Hayır. Teşekkürler. Aa, takipçim yine geldi. Hoş geldin. Arkadaşlar son bir kişiyle daha yapalım. Ve bitirelim. Bu arada takipçime de yoğun ismi takip edebilirsiniz. Şimdi hemen şuna istek atıyorum. Gördüğünüz gibi. Hermes'imizi verelim son kişiye de. Bakalım bize ne verecek. Vols kaplanı veriyor. Yani çok değdiğini söyleyemem. Ben ona bir ateş ejderhası vereyim. <laughs> Tek boynuzlu robot. Vols Pegasus yok. Hayır, teşekkürler diyeyim. Tek boynuzlu robot ya da Vols Pegasus'u da Hermes'i kesinlikle aynı seviyeye gelemez. Hayır, teşekkürler. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.